Yıllardır yaz aylarını Türkiye'de geçiren tırnak içerisinde gurbetçi aileler bu yıl rekor seviyeye ulaşan fiyatlarla karşı karşıya maalesef. Zamlanan uçak biletlerine otel ücretleri de eklendi.
Sadece gurbetçilerin değil, burada yaşayan yerli halkın da şikayette bulunduğu en büyük konu uçak fiyatlarının çok pahalı olması.
Oteller zaten herkesin bildiği gibi yani beş bin liradan aşağı en kötü bir oteli bile bulamıyorsun. Birkaç hafta kaldığını düşünsen olmuyor. Uçak bileti hakeza. Hele yüksek sezonlarda bu mümkün değil.
Uçaklar aşırı pahalı. Yani yetkililerin bu konuda Avrupa'daki yaşayan e, Türklere bir indirim yapması, bir şeyler yapması lazım.
Ya bu gurbetteki vatandaşlarımız muhakkak izine gidecekler. Bunlar kaçınılmaz. Biz de gideceğiz. Arabayla gidenlere de hayırlı yolculuklar diliyoruz. Uçakla gidenlere de şimdiden biletlerini almalarını tavsiye ediyorum.